Çoban Ali'nin kutsal görevi. Yer Afyonkarahisar. 13-14 yaşlarındaki Çoban Ali'nin kimsesi yoktu. Herkesin sevdiği bir kişiydi. İşgal döneminde çobanlık yapmak zordu. Bir gün Türk komutan onu çağırdı. Ali, gel bakalım. Emredin komutanım. Ali, önemli bir görev var ama çok tehlikeli. Yaparım komutanım. Düşman siperlerinin olduğu yerden geçeceksin. Tepenin arkasında minaresi yıkık bir cami var. O köyün girişindeki ormanlık alandaki çeşmenin başına gidip oturacaksın. Bir türkü söylemeye başlayacaksın. Seni duyan kır sakallı, elinde sarı mendili bulunan biri gelecek. O kişiye sana vereceğim mektubu vereceksin. Ondan cevap alıp geleceksin. Emredersin komutanım. Bu görev çok önemli Ali. Canını vereceksin ama mektupları vermeyeceksin. 2 günde bu işi yapman lazım. Tamam komutanım. Çoban Ali mektubu alır. Kepeneğini sırtına atar, sopasını kapar ve yola çıkar. Bir gün, 2 gün, 3 gün, 7 gün, 8 gün geçer. Çoban Ali dönmemiştir. Kesin yakalandı ve öldürüldü diye düşünür komutan. 9. gün akşam vakti uzaktan Çoban Ali görünür. Komutanın karşısına geçer. Neredesin Ali? Kaç gündür seni merak ettik. Mektubun cevabı sol ayakkabımın içinde komutanım. Alın. Çıkar da bakalım. Ben çıkaramam komutanım. Siz çıkarın. Ne demek ben çıkaramam Ali? İşte öyle bir laftır komutanım. Çoban Ali kepeneğin içinden sağ kolunu çıkarır. Kolu bezlerle sarılmıştır. Ne oldu sana Ali? Komutanım, gönderdiğiniz mektubu o adama verdim. O aldı, köye gitti. 2 saat sonra geldi ve bana başka bir mektup getirdi. Ben de mektubu sol ayakkabımın içine sakladım. Çoban Ali bir süre sustu. Konuşmakta zorlanıyordu. Komutan sordu. Peki sonra? Sonra dönüp gelirken düşman askerleri beni yakaladı. Ne işin var burada diye sordu. Ben de 2 tane keçim kayboldu, onu arıyorum dedim. İnandılar. Sonra aralarında kendi dillerinde bir şeyler konuştular. Sonra ulan çoban sen büyüyünce bize silah kullanırsın dediler. Elimi bir kütüğün üstüne koydular ve kasatura ile vurdular. Hainler!
Sonra acısından bayılmışım. Orada ne kadar kaldım bilmiyorum. Gözlerimi açtığım zaman sağ elimin dört parmağı yoktu. Belimdeki çakının ipini dişlerimle kopardım. Diğer elim ve ağzımla ipi bileğime sardım. Sürüne sürüne gece vakti köye girdim. Bir yaşlı nine beni evine aldı. Tütün varmış. Parmaklarıma tütün bastı. Sarıp sarmaladı. Gücüm yerine gelince de yola çıktım. İşte onun için geç kaldım komutanım. Komutan ve çevresindeki herkes gözyaşlarına tutulmuştu. Çoban Ali daha sonra hastaneye gönderildi. Elinde kangren başlamıştı. Kolunu dirseğinden kestiler. İşte o zaferi yazan isimsiz kahramanlardan biridir. Onun adı Çoban Ali'dir.